Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir ürün tanıtımı yapmak ve aynı zamanda elimde bulunan ürünleri de göstermek için bu videoyu hazırladım. Arkadaşlar şöyle hızlıca geçelim. Videomuzu çok uzatmayacağım. Manix 2 600 TL. Sage 2 Spyderco tabii ki 1000 TL. Spyderco Domino 1000 TL. Zero Tolerance 0350 Black Bosch 700 TL. Zero Tolerance 0630 1200 TL ücretimiz var. Evet, yeni ürünümüzde Zero Tolerance'ın 0801 kodlu Rexford tasarımı. Todd Rexford. Daha önce bu ürünü inceleme fırsatı bulmuştum ve çok beğenmiştim. Ancak üründe birazcık sıkıntı olduğu için değiştirmiştim. Galiba 0562 karbon fiberle değiştirmiştim. Bu ürünü de İbrahim abiye galiba göndereceğiz. Komple titanyum arkadaşlar. Gayet sağlam bir ürün. Yani ağır bir ürün. Flipper özellikli. Çok güzel flipper açılıyor. Stonewash yüzeyi var. Elmax çeliği. Şöyle. Klipsimiz gayet derin. Gördüğümüz gibi deep carry. Burada ball bearing de görebiliyoruz. Zaten bu mekanizma çakıların çok smooth bir şekilde, yumuşak bir şekilde düşüşünü ve aynı zamanda açılmasını sağlıyor. Yani bu ürünü ben çok şiddetle öneriyorum arkadaşlar. Her türlü Zero Tolerance'ı sizlere öneririm. Spyderco'dan da birçok ürünü öneriyorum. Zero Tolerance genel anlamda daha üst bir firma. Yani en ucuz ürünü şu arkadaşlar. Öyle düşünebilirsiniz. Ancak Spyderco'nun 200-300 liraya da ürünü var. Yani Delicalar, Ladybug'lar vesaire. Merkezlememiz de yerinde. Bu ürün yaklaşık 1200 civarında bir fiyatı var Türkiye'de. Tabii ki yurt dışından daha farklı fiyatlara bulunabilir. Ürünü de dediğim gibi İbrahim abiye gönderebilirim. Kendisi ayırttı şu anda. Satışta değil. Ve çok çok güzel duruyor bence. Elde çok güzel oturuyor. Şöyle flipper kıyası da yapmak istiyorum sizlere. Gayet ikisi de hızlı. Evet arkadaşlar, ürünümüz bu şekilde. Çok fazla zaten detaya girmedik. Spesifik bilgileri internetten bulabilirsiniz. Ekstra söyleyeceğimiz bir şey yok zaten. Önemli olan gövde malzemesi, çelik materyali, klipsin durumu, ağırlığı. Zaten en önemli bilgiler de bunlar arkadaşlar. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın.